Efendim merhaba. Bir tanınmış hepimizin bildiği bir öyküyle başlamak istedim. Kuzu yukarıda, pardon kurt yukarıda suyun başında, kuzu da aşağıda, ikisi de içiyormuş. Ama ikide bir kurt kuzuya diyormuş ki bak suyumu bulandırıyorsun, dikkat et. Bakıyormuş, diyormuş su böyle geliyor, nasıl öyle gitmiyor ki. Bir iki bir iki deyince kuzu demiş ki ya ben ne yapıyorum ki? Kurt kardeş, ben aşağıdayım, sen yukarıdasın. Ben senin suyunu nasıl bulandırırım? Bana bak demiş. Benim seni yemeye gönlüm var. Aşağıda da olsa yukarıda olsa benim suyumu bulandırdım, bu bahanesi. Şimdi o hani 5 tane teğmen oradan ihraç edildi ya. O onun şeyi. İnanın ben şunu söyleyeyim. Bahane subaylar değil. Subaylar belli bir şeyin göstergesi oldular. Onları ihraç eden bugünkü Türkiye'nin yapısı, yani sosyal hukuk devleti diyoruz. Ne kadar kaldı artık orası da ayrı bir konu. Adalete ne kadar kaldığı, özgürlüğe ne kadar, demokrasine ne kadar kaldığı tartışılır. Ve hesapları Atatürk'le ilgili. Doğrusu bu. Mesele bu. Bunu demek, söylemek suç durumuna geldi. Ya bu Washington'u <clears throat> Amerika'nın kurucusu Washington, George Washington şehrini de koymuş, ismini de koymuş. Orada yaş günü de falan kutlarlar, şey yaparlar böyle hani şenlik falan yaparlar. Ondan sonra kimse de niye bu Washington'u şey yapıyorsun diye kimse mevzu etmez. Demokratik ülkelerde böyle şeyler olmaz. Derdimiz Atatürk'le ilgili veya da şeyle ilgili. Bu benim Atatürkçü olduğum anlamında söylemiyorum. Ben sosyalist, devrimci bir insanım. Ama kadın olarak teşekkürüm var. Çalışan bir işçi onun kurduğu fabrikalardan, uçak fabrikası, askeri iş yerinden emekli olduğum için, ekmeğimi de oradan yediğim için teşekkür ediyorum. Onun 15 sene yaptığı yüzlerce işleri, sahasını 40 senedir, 45 senedir sata sata bitiremediniz. Onun ekmeğini yiyorsunuz, siz de onun ekmeğini yiyorsunuz. Satıyorsunuz, paraları ne yapıyor bilemiyorum. Ha, Türkiye borçlarından kurtulmuyor. Şimdi ben askeri iş yerinde çalıştığım için yani idare kısmındaydım. Yetkili bir şeyim vardı, konumum vardı. Bir de kitaba karşı benim araştırmaya karşı merakım olduğu için o askeri ceza kanunu bilmem gerekir. Yani bunu da yapmak askeri ceza kanunu, disiplin mahkemeler kanunu, efendime söyleyeyim iç hizmet kanunu, işte toplu sözleşme iş kanunu o zaman 1475'te sözleşmeler şunlar bunlar. Ben bunları bilmek <clears throat> zorundayım ve devamlı da araştırırdım. O emekli bir yarbay vardı. O Yargıtay'da herhalde Yargıtay üyesiydi. Onun da içtihatları vardı. Onları da getirtirdi. Böyle şöyle şöyle kalın kalın kitaplar. Çünkü şey yapacaksın. Şöyle bir şey vardı. Bakın.
Önce bir şeyden disiplin varsa disipline, bu insanların disiplin amirleri yok mu ya? Disiplin suçuna göre bunun ihtarı var, şiddetli tevbihi var, efendim göz hapsi, astsubaylar onlar. O zaman öyleydi. 30 sene önce değişmediyse göz hapsi, oda hapsi var. Daha sonra mahkemeye çıkar. Mahkemeye çıkması da çok çok büyük casusluk mu yaptı bunlar ya arkadaşım? Adam mı öldürdü? Ne yapıyorsunuz siz ya? Disiplin adı üstünde disiplin suçu. Yani bürokratik bir şey olacak. Ne yapıyorsunuz siz? Böyle bir şeye mümkün mü? Hiç askerin, subayların törenlerde hiç kılıçsız gördün mü? Kılıçlarını takarlar ve kılıç çatarlar. Bu böyledir. Kılıç kılıç oynarlar. Bu askerin üniformasının bir şeyi. Diyanet'in başkanının kılıçla çıkması size batmıyor da o kılıç size batmıyor da bunların kılıcı mı battı? Yalan dolan efendime söyleyeyim fakirliği biz gülerek bir de öyle diyor. Biz siz fakirler diyor böyle cennete giderken <laughs> böyle gülüyor şimdi. Biz zenginler böyle diyor şeyle bakacağız size diyoruz. Cennette cehennemden korkuyorsan niye gülüyorsun? Üzülmen lazım. Madem öyle gel fakir ol. Bunlara inanıp bunları yanınızda tutuyorsunuz. Gencecik pırıl pırıl aydın kafalı çocuklara bunu yapıyorsunuz. Amacınız onlar değil. Onlar nasıl olsa o kafayla o işi bulurlar. Hatta şey almış galiba, Ankara Belediyesi almış. Onlar havada kaparlar da. Hoş. Ama siz kıymetini bilmezsiniz çünkü hesabınız başka. Şimdi dediğim gibi yani böyle bir şey var. Bu neyin nesi? Bak bu hükümet geldiğinde ben asker için emekli oldum. Askeri vesayete karşı bir insandım. Çünkü Türkiye askeri vesayetten çok çekmiştir. Yani böyle kendilerini üst sınıf görürler. Efendim sivile karşı hep üst görürler. Bunları biz yaşadık. Ben 20 sene işlerindeydim. Ondan sonra böyle çok şeylerimize geldi geçti. Hatta bir şey yapayım size, bir örnek vereyim. Biz belediye otobüsü, siviller belediye otobüsle gidip geliyorduk. 5-6 tane belediye otobüsü verir. Ağzına alıp dolar, şöyle şey tıklım tıklım dolar böyle. Gider geliriz. Öyle kışın o şeyi, o Kartal, Kayseri bir Kartal kavşağına bir otobüs bir yatar aşağı doğru söyle ölürsün yani şey yaparsın yani. Neredeyse yere değecek. Öyle ağırlığını verir. Ondan sonra böyle gider geliriz. O askerlerin de kendi o lacivert, biz havacı olduğumuz için lacivert arabalar gider gelirler. Ama sözleşmede biz istiyoruz ki dediler ki şehir merkezi 2,5 kilometre ötede olana servis veriyor. Fakat artık Kayseri eski Kayseri'de değil arkadaşım. Bütün şehir merkezi ve bütün dağıldı her taraf. Dedik hani 2,5 kilometre mi kaldı? Efendim 87'de olacak. Biz böyle yemek boykotu, efendim yürüyüş, mürüyüş, mesaiye gelmeme gibi eylemler koyarak toplu iş sözleşmesine otobüs hakkını koydu. Ana tamir, faspat, hava ikmali ki faspat oraya bağlı, askeri şehirler garnizonu, efendim şur orada falan şurada burada bütün neyse bütün işçilerin, oradaki sivillerin hepsinin hakkını, hukukunu İçine alan bir servis şeyini getirdik. Ama otobüsün o zamanın markası 302'ler güzel fısır fısır. Bu sefer de bizimkine göz diktiler. Komutan dedi ki şu olsun, subaylar da binsin, askerler de binsin. İyi. Gene ki benim şeyim de yoktu. Otobüsümde yoktu asker. Mutlaka o kavgaya mutlaka ben de karışırdım ama. Şimdi işte duyuyoruz, dedikodular başladı. Şimdi subay biniyor. Ben geldim, kalk. Öndekine diyormuş mesela, işçi geldi ondan önce diyor. Kalk ben şeyim, sen arkaya geç. Veya da subay geliyormuş. Birbirine giren, kavga eden, hatta yani mecbur işçi korkusundan geçip gidiyor, arkaya gidiyormuş. Hatta birinde de tokatlama olmuş, bir de öyle olmuş falan derken gittikçe iş büyüdü böyle. Bizim işçi temsilcisi vardı. Sonra sendika başkanı da MHP'li arkadaşımız. Onu çağırdım ben büroya, ofise. Dedim bak işçinin bu sıkıntısı var. Şimdi yazı da geldi o ara. Komutan bu şikayetleri şey yaptığı için yazı yazmış. Diyor ki araçlara, bizim aldığımız araçlara subay öne iş hizmeti koyuyor oraya. Subay öne, asubay arkaya, sivil memur arkaya. Onun arkasına uzman usta. Yani o mühendis falan, biz işçilerimiz, mühendislerimiz işçi sınıfından yüksek uzman olarak alıyoruz ya. Arkası usta, arkasını birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye böyle oturacakmışız. Yok değil. Yetmedi, ayağa takıl o ayrımı diye yazı. O yazıyı gösterdim. Bak bu insan haklarına, anayasa aykırı, bu eşitliğe aykırı. Bu ne demek dedim ya. Bu iş hizmeti olacak bir şey. Bu ne diyor? Konuş. Ama Meryem Hanım konuştu falan gitmedi biliyorum. Konuşmadığını da biliyorum. Ondan sonra en sonunda şöyle bir karar aldık. Bu yazının arkasına bir kış günüydü. Akşam nizamiye çıkışı arabalar binmeyecek, yürüyüş yapacağız. Cidden de subay asubay geldi, arabalarımıza bindiler. Sivil memurlar da bindi, askeri sivil memurlar. Bizler siviller 1470 sayılı toplu sözleşme yapan işçi sınıftaki işçiler, biz aşağıdayız ve yürümeye başladık. Slogan atıyoruz. O işçi temsilcimiz de işte efendim arkadaşlar lütfen falan fişman o sözde şey yapıyor. Nabzı düşürüyor. Bağıra çağıra biz yürümeye başladık. Otobüslerin önünü kestik. Otobüsler gidemiyor. Tek yol zaten o zaman tek yolda. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Ondan sonra otobüsler böyle hepsi kafası böyle camın altında. Kaldırsalar veya inseler aşağı olay büyüyecek. Parça pinçik edecek şimdi. Onların suçu ne? Komutanın suçu ama onların düşüncesi de o. Biz sivillerden üstünüz her halükarda. Böyle bir şey var. Ondan sonra Kartallı Kavşağı'na gelince orada yol ayrılıyor zaten. Öyle olunca kaçıştılar.
Otobüsler hepsi. Vızır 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 yarım saat içinde beraber gittiler. Yarım saat içinde işte duyulmuş muyulmuş, komutan da evine gitti mesaiden sonra, ne bilsin. Herhalde sonradan haber olmuş ama emniyet geldi. Ekipler Allah, car, cur, kırmızı, mavi, yetti de gari, bastım, Kastamonu, dert dert gibi ortalık polisten geçilmez oldu. Arkadaş car, cur, oraya kaçan, buraya kaçan, tuttuğunu aldı götürdü, tuttuğunu aldı götürdü. Kaçan kurtuldu. Kurtaran içinde birisi de biz de vardık. Arkadaşlarla içeri şey oldu. Duyduk ki akşam sendikacılar da, Kayseri Şubesi sendikacılar da içeri girmiş, almışlar içeri. Ertesi gün sabah yemek boykotu yapacağız. Çünkü arkadaşlarımız içeride. Sendikacılar Genel Başkanı, o zaman Kenan Durukan'dı, sonra CHP milletvekili oldu. Kenan Durukan işte o da ekibine beraber Kayseri'ye gelmiş, işte bunlar için geliyor. O gün yemeğe gitmeyeceğiz, gene yemek boykotu yapacağız arkadaşlar için derken saat 10'da anons. İşçi idarecileri, şefleri, işte efendime söyleyeyim, atölye şefleri briefing salonunda toplansın. Gittik. 70 kişi, 73 kişiyiz. İşte kısım şefleri var, efendim mühendis arkadaşlarımız var, bu grup şefleri olarak var, efendime söyleyeyim. Bunların içinde birkaç arkadaşlar vardı, onda bir böyle sendika adayı falan olacak gibi. Ben de o arada öyle bir şeyimiz var, çalışmalarımız var. Yavaş yavaş buna hazırlanıyoruz. Komutanla personel şube müdürü Ali Aksu'ya albay verdi. O var. Ergün Belirgen öldü, rahmetli oldu. Çok kavgamız oldu, çok gürültümüz oldu. Beni sevmeyenlerin başında bir de o vardı ama yine de Allah rahmet etsin diyorum. Ondan sonra göz göze geldik. Çünkü birkaç kavgamız daha oldu. Onlar zaten anlaşamazdık bazı konularda. Meryem Hanım siz en son konuşun dedi. Ben laf söz vereceğim ama önce siz konuşmayın. Çünkü kurnaz biliyor. Ben konuşsam bazı şey olacak. Onu da biliyor. Çünkü bu birkaç denemede oldu. Dedi ki isim vermeyeyim arkadaşlara. İşte ben farz Bezler Atölyesi'nin şefini ilk hiç unutmam. İsmi de var demeyin. Kalk. Akşam niye yürüdün? İşte efendim sözleşmemiz vardı. Biraz da gecikti. Haber alamadık. Biraz sıkıntımız, maddi sıkıntımız var. Canımız da sıkkındı. Akşam yürüdük. Peki dedi, pişman mısın? Pişman. Peki işçilerine yürü der misin bundan sonra? Demem dedi. Resimhanenin, resim atölyesi şefi, ismi aklımda hala. Efendime söyleyeyim. Sen kalk. Akşam niye yürüdün? Aynı. Sözleşme uzadı. Canımız sıkındı. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra pişman mısın? Pişmanım. Yürütür müsün bir daha? Yürür müsün? Yürümem. Yürütür müsün? Yürütmem. 15 kişiye kaldırdı böyle. Tek tek oradan buradan iyice şey etti yani. Arkadaşların şeyini sıfıra indirdi. Direniş şeyini. Belli. 1-0 galip. Ondan sonra buyurun Meryem Hanım dedi.
Şöyle baktım arkadaşlar, baktım komutanım. Burada 73 tane işçi idarecisi var. Hepsi de yalan söylüyor. Hepsi de dedim korkak ve yalancı. Aynen böyle. Yaşayan arkadaşları vardı. Tarım arkadaşlar hepsi belki daha 3 aşağı 5 yukarı hepimiz aynı yaştayız. Daha da gençlerimiz vardı. Hepsi ama şimdi 50'nin üstünde insanlar. Bunlar hepsi yalan söylüyor dedim. Akşam bunun için yürümedik. Siz cumartesi günü, cuma günü bir yazı çıkardınız. Bu anayasanın 10. maddesine aykırıydı. İnsanları subay, asubay falan pişman pişman diyerek sanki iç hizmet gibi siviller böyle bölerek oturtuyorsunuz. Kendi biz otobüsümüzü biz aldık. Bunun için dedim işçi temsilini çağırdım. Sizinle görüşmesi için görüşmediğini de biliyorum. Onun üzerine yattı, olaylar başladı ve biz bu otobüslerdeki bu çıkan yazı ve olaylara karşı çıkan, çünkü kavga var, gürültü var, birbirine giriyorlar, tokatlamış birinde kendine haklı tokatlarsa. Ondan sonra bunun için yürüdük. Biz dersen yürürüm, yürütürüm, pişman da değilim. Biz büyük diye siz subaya diyorsanız eğer, asubaya veya sivil memur diyorsanız, iç hizmete göre diyorsanız, büyüklük izafidir bizde. Çok yaşayana, çok okuyup gezene veya da işinin ehli olan ustaya biz büyük deriz. Büyük böyledir. Senin subayın varsa benim de mühendisim var, işçilerim aynı tahsil görmüş, terbiye görmüş. Senin subayın varsa benim ustalarım var. 25-30 yıllık işinde uzmanlaşmış. Senin bilmem neyin varsa benim şurada şeyim var. İşini yapan, tezgahın başında emeğini veren işçim var. Siz kime bir şey diyorsunuz? Mesaiden çıkan herkes de oturmaya hak eder. Üstelik otobüs de bizim. Anayasanın 10. maddesinde böyle. Siz bu anayasada çiğnediniz ve uygulamada böyle. Bunun için ben elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Bu nereye kadar giderse ben şahsi arkadaşlar katılır katılmaz. Ben böyle düşünüyorum dedim. Adam baktı. Peki dedi Meryem Hanım, biz otobüsleri ayıralım mı? Kendi eski otobüsümüze ayıralım. Herkes bizim, onlar bizim otobüsümüz. Siz niye bizim otobüslerimize 40-50 tane otobüse kondunuz? Ali Albay vardı. Dedi ki albayım hemen. Biz eski gene o lacivert arabalarımıza biniyoruz. İşçiler kendi araçlarını alsınlar.
Dışarı çıktık. Arkadaş yemeğe gerek yok. Arkadaşlar oradan gözaltına çıktılar. Otobüsler ayrılıyor dedik. Akşam şeye gittik eşimle beraber. Şeye gittik. Kenan Durukan falan gelmiş tabii arkadaşlar çıkması için oturuyorlar. İşte Ali Kahya vardı bizim eski başkan, sosyal demokrat. Telefon edip gelen başkana ya bizim arkadaşlar da bir kadın arkasına düşmüş diye benim seçim propagandam <laughs> sırasında o da sözde sosyal demokrat. Ondan sonra o var, şey var, neyse işte Ankara'dan gelen grubu falan var. Arkadaşlar, genç işçi arkadaşlarımız, hepimiz gençiz o zaman. MHP'liler bilhassa Allah, CHP'li ya Kenan Durukan. İşte işçiye bakmadığında gözaltı ettirden falan da fişman da çar çur çar çur falan. Ben biraz da şeyim dedi. Tık nefesim hemen. Durun ya bir dakika dedim ya. Bir dakika durun. Kesin var sesinizi. Ne yapıyorsunuz dedim. Bugün saat 11'de briefing salonunda kuzu kuzu dedim kuyruğunuzu paçanızın arasında komutana karşı konuşamadınız. İnkar ettiniz. Yok efendim pişmanız. Yok deyip burada mı aslan kesiniyorsunuz dedim. Ha? Burada sivil gördünüz. Sendika başkanını burada parçalıyorsunuz. Orada da bir üsteğmenden korkar kaçarsınız. Terbiyesizlik etmeyin. Adam gibi şey yapın. Önce orada aslan olun. Gelin burada parçalarız. Zaten parçalarız dedik. Adam şöyle ceketini çıkardı. Şimdi işte bizim seçimler sonra oldu. Biz 89'da falan oldu da o şimdi deyince işte kadının ya işçiyi bölmeyin ya. İşveren ne MHP'li işçi, solcu işçi diye, sağcı işçi diye şey vermiyor ki. İşçi tüm görüyor, gerektiğini yapıyor. Siz niye vermiyorsunuz? Etmeyin beni dedim mi? Yok illa herkes, hocalar bir ayrıldı, MHP'liler ikiye ayrıldı. Biz sosyal demokratlar ne kadar ısrar etmeme rağmen yok illa ben işçinin hepsinin olmak istiyorum. Bir araya getirelim. Sınıf diye bir şey var. O zaman yani kendiliğinden geliyor benimki bu. Yani bir şey sosyalist bir terbiye de görmüşlüğüm yok. Çünkü kendin zaten fark ediyorsun şeyini. Ondan sonra da işte hoca dedi ki Meryem Hanım biz sen biliyoruz, komutanla mücadeleni biliyoruz. Sanki de ilk değil ya, çok oldu. Şey yapalım ama Muhammed'imizin hadis-i şerif var. Ne? İşte idaresini kadınlara bırakan ülkeler helak olurmuş, iflah olmazmış. Onun için İngiltere bizden dileniyor. Onun için Japonya bizden dileniyor. Onun için Rusya bizden dileniyor. Onun için işte bu akıl bu. Ben ne diyeyim şunlara? Onlar öyle. MHP'liler de sen komünistsin dediler. <laughs> Arkama gelmediler. Bizimkiler de 5 tane aday çıktı bizim içimizden. Ön seçim yaptık. Ben kazandım. 4'ü küstü, 5'i küstü gitti. MHP'lerin listesine. <laughs> Oradan beni o oyla da mağlup ettirdiler. Ondan sonra çünkü sınıf bilinci yok, sınıf dayanışması yok, işçilikten halleri yok. Öyle oldu. Şeyde de bu askeri vesayette de dediğim gibi işte Kendinden üstün görür ya. Kardeşim iç hizmette 114. maddesi ve 15. madde iç hizmette açık açık yazar. Askerle sivilin ast üst münasebeti olmaz. Asker askerle olur. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde Kars'ın Kağızman ilçesindeki karakol komutanı farz et ki yüzbaşıysa İstanbul bilmem neresindeki bir üsteğmenin üstüdür. Amir değil, üstüdür. Ha beraber çalışırlar. O üst sicil üstü olur, o ayrı bir şey. Orada zaten ast üst otomatikman. Ama giderken selam verir veya otobüse binecekse bir üsteğmen yüzbaşı vardır, yüzbaşı öne ama bu şeyde yoktur. Sicil amiri olmadığı müddetçe sivillerle subayların, askerlerin arasında ast üst münasebeti olmaz. Ha nasıl olur? Senin amirin, benim amirim fabrika müdürü albaydı. Bir de işte bu Ergün komutan bütün genelde. Onlar zaten fabrika müdürü orada çalıştı beraber. Onlar ikisi de benim amirimdi. Amir olduğum arkadaşlar da vardı benim. Onları sicil doldurdum. Onlar da benim dolduruyordu. Ama dediğim gibi ben onlara ast üst münasebetini gösteririm. Ama filan yerdeki subaya göstermezsin. Bu da iç hizmette yazıyordu. Bunu da yani o iç hizmet kanununda işte şeyden tek tek çıkardım da önlerine koydum, öyle devam ediyordu. Hatta içini birin işte yolda gidiyormuş da on pardösü işçi <clears throat> sigara içiyormuş. Sana ne içeri içersin, ne ilgilendirir filan, sonra ben subayım gidiyor. Sen subaysan kendine subaysın. Ondan sonra bunu şey yapacak, bunu istişare kurulunda konuştuk. Sözleşme şeyi getir, iç hizmet şeyini getirdim. O yarbayın işte Hulusi Yarbay'ın da içtihatına getirdim. Siz o onun mesai arkadaşı. Onun üstü aslı değil diyerek onu gösterdik. Hatta orada bir tane motorlaşlarda bir binbaşı vardı. O da istişare değil de. Ondan sonra şimdi döndüm dedim ki yine de bazen yine şimdi alem binbaşım neyi oluyoruz biz? Mesai arkadaşıyız. Ha. Mesai arkadaşı. Benim iki amirim var. Seçimi doldur. Ona saygı. <coughs> Ve de gelsin önüme iliklemek zorundayım. Başka? <coughs> Asker vesayeti bu hükümet geldiğinde kaldırıyoruz dediler. Bak biz de şikayetçiydik. Doğrusu bu. <coughs> Onlar hatta sivil yönetimin de üstünde hareket ediyorlardı. Bir sözleşme zamanı şeye gidiyorsun, milli savunma işçisiyiz biz ayrıyeten. Milli savunma diyor kardeşim ben şeye hava kuvvetleri komutanı söz geçiremiyorum. Adamlar öyle. Ha şimdi milli savunmaya bağlı. Tamam. Olması da gereken o. <coughs> Demokratik ülkelerde öyledir. Ama kardeşim şimdi oradan al da oraya verip de vesayeti ortadan kaldırıyorsan sen askerden kaldırdın, kendi üstüne getirdin. Sen oldun bu sefer. Demokrasinin kılıcı gibi böyle vesayetin bizim üstümüzde. Tam demokrasi, tam özgürlük derken <coughs> bu değil yani. Benim vesayetim olsun. Ben dediğimi yaptırayım. O duruma geldik.
Yani bu askerin o disiplin olayı da dışarıdan müdahil olarak işte bu sistemin, bu düzenin düşmanları tarafından o çocuklar harcanmaya kalkıyor. Ama dediğim gibi bunun bir bedeli varsa halk bunu öder. Ama halk <clears throat> onların yanında olacaktır. Efendime söyleyeyim, adalet onların yanında olmak zorundadır. Muhalefet onların yanında olmak zorundadır. Ne gerekiyorsa o yapılacak. Yoksa var ya, Türkiye'nin sıfırlandığı bir duruma düşeriz. Benden söylemesi, görüşmek üzere.